arkadaşlar. Hoş geldiniz. Roblox. Brokeon. Oyna diyor. Bakalım ne diyor ki diyor. Ben Vedat. Ben Vedat bu arada. Kulaklık bazen o şekilde ikiletebiliyor. Sorry. Açıyoruz. Nasıl bir şey bakalım. falan seçti. Ağaç var diyor, ev var diyor. Otur. Şöyle çevimli bir şey yok o şak. Ay ay ay. Baltalı adam bize kalp yapıyor. Neden yapıyor? Şöyle çevimli çocuk. Yok yok bu. Olur mu? Hmmmm! <laughs> ne olabilir? Ben... <laughs> <laughs> ME?! <laughs> Dokuz. Aa. Var mı yer? Ya? Yanımda. He. Tamam. Gel bakalım. Yanımızdaki çocuk bu. Ne yapacağız? Oo, atlar var burada. Merhaba. Severim dondurma. Çok severim. Araba mız var. Bilmiyorum ki. Skuter Oluyor mu? Olmuyor. Vay. En sevdiğim oyunlar. Bas kıza. Gidiyoruz. Ee, bastık. Gitti. <laughs> El kamerası mı? Hop. Hıııı. Evin dik kameralar. <laughs> tamam in in in. Hadi gidelim. Bize ne var? Meydan. Wow. Oo, nasıl geldik buraya? Bu ne be? <laughs> Bırak hayvanın Bu robot kap. Burada hospital var. Araba var. Aa, arabayı kullanabiliyor mu acaba? Nasıl bineyim? Bilemiyorum. Pin, pin, Oh, bin, bin. Oo, Hadi gidiyoruz. Hop, indik. Ya Gazı Gaza basacağım. Şoför mü yok? Evet, şapırık. Vay. İyi lok. Ya, ya da bir, bir tahtik var. Hadi gidelim. Eee, araba kaldı biz gidiyoruz. Hayır, <laughs> koş koş geliyor, geliyor insanlar. Araba bizim değilmiş. İyi. Helikopter var orada. Hadi say helikopteri. Hmm, güzel bir şehir burası. Helikopteri verir misiniz? İki tur atacak gel. Geleceğiz sonra. Şurada bir yerde vardı. İşte orada. Ne? <laughs> ah. Her pindik indik. Ya nasıl kullanacağız bunları? Arkadaşlar hiç kimse yardım etmiyor mu? Hop indik. İyi İn aşağı. Ha, <laughs> güzel tarafı hiçbir şey olmuyor. Oh, sallanıyorsun. Gülüyor> Gülüyor> Bakkaliye. Cips pips alalım buradan. Biz cips almaya geldik ama. Ver misiniz? He ee, market arabası. Hmm, tamam. Pizza çok severim yiyelim. <laughs> sen de sen de yiy. Ufak ol. Ya ona vermediler. Tadımlık galiba. Para vereceğiz mi? Yok. Gidiyoruz. Gidemiyoruz. Kapıyı tutamamışız son gidemiyoruz. Çıktık. Food movie. Yemek ve bir şeyler seyret.

Film başlamadı mı? Başladı. Vay canına. Ooo adama bir şey oldu galiba. Uykum geldi ya. Tamam sonra seyrederiz. Ben gidiyorum. Bir şeyler yiyelim. Bir çıkabilir miyiz? Çıktık. Şimdi... Burada ne yapıyorlar?